Keno, kamo ke loqme dano, xêrê ho qewul bo. Çi murodo esto bêro hurênd. Ma wazenîme ke rîyê hard ser o herb çinê bo. Haştîye bibo, birayîye bibo. Dîna ser o çiqa milet esto, jumîn de rind vinde.
Ocaklarımızın çılası, cümle ziyaretlerimizin niyazı karanlığa ışık ola. Cenab-ı Hak önümüzdeki yılı barışa, kardeşliğe, birliğimize, dirliğimize vesile eyleye lokmalarımızı. Lokmalarımız kazaya kalkan, belaya bekçi ola. Cenab-ı Hak şu kara çarşamba gününde bugünün hürmeti ve niyetiyle bir yıl boyunca, önümüzdeki yıl yaşadığımız ve önümüzdeki yıllar boyunca Cenab-ı Hak cümle kötülükleri, cümle uğursuzlukları, cümle nursuzlukları, kazayı, belayı, ahı vahı, kazayı ve bedduayı ve nazarı cümlemizin üzerinde def eyleye.
Allah.